Bugün
Bugün ve Yiğit Ali ile beraber Brawl Stars.
Star oynuyor. Yiğit Hayri sanırım videoyu almamış sanki. Nerede? Görünmüyor.
Oğlum hayır. Buradan aldım ben. Buradan aldım.
Arkadaşlar ben bilmiyormuşum. Yiğit Hayri bize geldi. Biraz aşağı indik. Ben düştüm.
Lan onu niye anlatıyorsun? Hayatını anlatacaksın.
Çocuklar, ben şimdi Yiğit Ali Kayra'yı uyutacağım. Çok sessiz olun. Okan amcanız meyve hazırlıyor. Buraya getirecek, burada yiyin annem. Tamam mı?
Tamam.
Meyve tabağı yapıyor size baba. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Sessiz olalım. Annem de kardeşim Kayra'yı uyutacak.
Lan. Lan oğlum onlar ses yapınca Kayra'ya mı gidiyor mal?
O yüzden sessiz ol. O yüzden birazcık sessiz olalım.
47 elmasım var arkadaşlar.
Hey.
Şimdi buradan 300 400 TL'ye biraz da elmas yap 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 yap.
Ya rap mi yapıyoruz Yiğit?
Rap rap yap yapıyoruz.
Bu oyun aç.
Evet evet boy açmıştım ya mal.
Ana doğru. Kenji geldi en son. Evet şu an Juju geliyor arkadaşlar.
Yüzü çok güçlü.
Evet. Gittikçe daha güçlü karakterler geliyor. Arkadaşlar Mua Kenji'ye bile tek atıyor ya. Evet Yiğit Hayri illa beni maça soktu. Bakın düştüm. Evet Yiğit Hayri görüyor.
Ama onlar sizi göremiyorsunuz.
Üzüldü. Hadi oynayalım o zaman.
Ne?
Aa bura değişikmiş. Among Us.
Among Us. Oğlum hayır ya, yerimizi belli etme. Yerimiz belli olmamak için. Ana.
Shelly'yi öldürmedim.
Ayakkabımız yırtıktı mı? Greyleri öldürerek geçtik.
There is no death.
Ah nerede bizdeki eski neşe?
Shelly nerede?
İtalya ölecek galiba beşe. Kimse tutmadı.
Rosa geliyor.
Ateşlere daldı. Kimse tutmadı.
Okey.
Nasıl söyledim?
Elimiz. Bence güzel söyle. Aa bakın mayınları saklanıyor burada. Sakladım sırrı.
Sırrı sakladım, dünyayı yok ettim.
Evet rap mi yapıyoruz?
Uydurdum karda.
Arkadaşlar dün ölü kutudan bana çürüyen dynamite, korkunç kutusu ve kolta gümüş mermi çıktı.
Evet. Bakalım neredesiniz la? Kesin sen bir kill bile alamamışsındır.
Sen aldın.
Kesin sen bir kill. Bir kill almışsın. Tam bir kill, ben 5 kill. Aa ben de görev tamamladı arkadaşlar.
Ben görev tamamlayacağım arkadaşlar. 3 savaş kazanacağım.
Bana kutu gelmedi çünkü ben oynamıştım sabah.
Aa, bana kutu geldi buradan. Aa, kutu gelmedi diyorum.
Arkadaşlar ikimiz de biz
Bir tane taktik öğrenmiştim.
Brawl Pass'i bitirdik.
Bu. Evet. Zaten videoda görmüştüler onlar.
Dün evet.
Evet, dün videomuzda.
Bakın.
Bugün Yiğit Ali ile beraber Minecraft videosu da gelecek. Bağlandık.
Babacığım, annen kaç kere sessiz.
Tamam.
Ben bir daha sessiz olun demek için bunu yermek istemiyorum, tamam mı?
Şu. Bu benim.
Bak.
Bu daha çok mandalina.
Daha çok mandalina mı?
Bak, ikisi de aynı, ikisi de aynı. Hadi.
İyi, sen maviye geçebilirsin.
Evet.
Arkadaşlar babam bize meyve hazırladı.
Cumhuriyet Bayramı geçti ama hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyet miydi lan?
Evet. Hepiniz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Geçmiş olsa bile 2-3 gün geçmiş olsa bile. Öf.
Savaş topu oynuyoruz. Ben bassız tutuyu dün açtım. Ve bakın arkadaşlar, bana Stu'da şey geldi. Gaz ver yıldız gücü. Ben de bunu kendim aldım, kalkan. Bunu da kendim akım aldım. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Şimdi başka çürüyen Dynamike geldi.
Ben şu Dynamite alacağım.
Bana bir de koltuğun aksesuarı geldi. Gümüş mermi. Ben kim alsam ya? Leon. Leon efsanevi. Onun hesabı senin de Yiğit Ayren'in. Aslında Frank yoktu Raf. <laughs> Ben de başta Stu'yu seçseydim ya.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Fırlattık.
Yedik, yedik.
Kapat şu sesi. Ya.
Gol değil. Gol değil. Ben oyunu bırakacağım resmen arkadaşlar. Eksi bir kupa bende. Evet, çift hesaplaşma oynayacağız.
Time to brawl. Check me out. I got move and buttery.
Bana hiç karakter gelmedi. Lili var. İki tane efsanevi savaşçı. Surge ve
Sen.
Leon.
Yani sen.
Hı-hı. Öldüm. Ne?
Angelo suyun üstünden gittiği için hile yakalamış oldum. Ben Angelo'yu öldürmek istiyorum. Bu yok senindir lan. Sen kalırsın. Ben şunları yemeyeceğim. Armut herhalde.
Evet.
Şuna baksanıza, Poco hiç oynamamışım.
Arkadaşlar ben Poco'yla oynamıştım.
Kaç kez?
5 kez. 5 kademe ilerlemişim. Ben tüm karakterler... Aa, ben Tick'le hiç oynamamışım. Arkadaşlar bu arada bana Surge'ün kostümü geldi. Evet. Çünkü bende Brawl Pass var.
Evet ama Surge'ı aç olmadığı için.
Bakın iskelet Surge.
Keşke şöyle bir şey olsaydı ya.
Ne?
Brawl Pass'i aldın. O Surge hani sana gelmiyor ya.
Evet. Keşke gelseydi.
Hayır, hem karakter hem de kostümü gelseydi.
Arkadaşlar bakın seçebiliyorum buradan. Çok iyi. Onun yerine Surge'ü açsam mı? Değiştir. Değiştir dedim.
Onu durdur de. Bak sonra bir an
Nasıl aksiyon? Aksiyon.
durdur de.
Dur dur. Tamam, Griff açalım.
Sonra ne, kimi açıyorsun?
Mortis 100 200 dur. 1200 1900 kredi. Surge 3800 kredi.
Bence sen al ya. Griff al bence. Griff çok güçlü.
Ben elmasımı harcayamam.
Bana arkadaşlar bakın. Bana dün gitti elmasla altı elmasla gitti. Frank kaldırdı. Şimdi ama kendi harcamıyor. 12 elmas. O zaman bak ben gizlice alırım o tabletini. Alırım o Griff'i. Sonra kendi açacağım. Arkadaşlar.
Ne?
Hayır ya bakma. Kulübe baksana. Takımdan ayrıldım.
Küs.
Tamam ya. Hadi gel ya maç atak. Ben artık hangi karakteri 500 kupa yapmaya oynayacağım artık ben. Çok fazla karakter çıkarttım son günlerde. Tik bence çok güçsüz. Sen orada al, ben biri buradan ikiye biri.
Genci var Poco'nun takımında.
Gerçek mi?
Evet.
Lan po.
Genci var bak samuray.
Ay samuray samuray. Amin. Esser vasare. Oh. Cliff alacağım ben. Başla. Ben bastım arkadaşlar. Ortada başladık. Ortada başladık. Ortada başladık. Bütün iplere koş. Koş iplere koş. İplere koş. Ayrılma işte. Adam geliyorsa kaç. Şu an bunu fırsat değerlendirmeliyiz. Dur ben alırım seni. Bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Nerede olduğu belli olur. Gelene ulti atacağım.
Ne?
Gelene ulti atacağım.
Oo, tek atıyordum, gördün mü? İki yük var orada. Kazandık, tamam kazandık artık. Dikkat et. Önden önden pek gitme. Ben gideyim önden.
Git bakalım git.
Aa! Dur.
Artık
Kafa aha orada. Oo! 8'lik vs 8'lik grifler.
Abi.
Aa, ben öldüreyim.
Ya ben öldüreyim.
Dur dur dur. Onu gaza doğru sürükleyelim mi? Onu kovalaya kovalaya gaza öldürelim.
Aa.
Onu kovalaya kovalaya gaza öldürelim, gel.
Ana vallahi.
Kovalaya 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 öldüreceğiz ya.
Kafam gidiyor.
O Kral Efe. O tek attı.
Oha. Kafamı gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi gel. Bir tek Tick ve Grif kasalım. Bakalım hangi kademede kaybedeceğiz.
Bence bizi öldüren karaktere dönüşelim.
Yok ya.
Ben öyle yapacağım.
Tamam sen öyle yap. Ben de
Ve olmayan karakter varsa ne yapalım söyleyeyim mi?
ne yapalım?
İstediğimiz savaşçı.
Evet. Yoksa bak.
Hatta bu en güçsüz karakterini.
Poco.
Evet sen Poco'yu, ben şeyi seçerim. Neydi?
Jesse.
Evet. Sen Nita, ben Jessie.
Nita güçlü oğlum ya.
O zaman ben Poco.
O zaman sen Poco, ben Jesse.
Evet. Bir var.
Oo! Kaç! Kaç! Seninkini oynayayım mı ben? Tamam. Yüklere git.
Ha.
Beni bekle, beni bekle. Hayır, beni bekle. 7 tamam al onları. 1, 1. Oğlum tamam.
Koş.
Önden önden indirirsen senin benden daha fazla canın var. Ama ölme, dikkat et.
Tamam.
Beni bekle, yoksa ölürsen yüklerini toplayamam. Görür.
Hiç kimse görünmüyor. Dı, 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 dı.
Aa!
Aa! Koş kafa.
Kafa kafa beni bekle. Hayır, hadi hadi hadi. Ne?
Hadi be. Ama öldürüyordum.
Evet ya.
Aa, ben de iki görev tamam.
Bende de bir tane görev.
Oğlum Ender geldi.
500 geliyor bana. Zınk.
Beni hiç kimse öldürmedi. Seni kim öldürmüştü?
Boş ver ya. Gel oğlum hadi. Aha ben kolacağım.
Ben tikim.
Sen arkadan bomba yağdıracaksın, ben de önden tanklayarak gideceğim.
Evet.
Evet tamam. Oo, ortada başladık. Gene ortada başladık.
Tam efsanevi karakter yok. Ama dünya şöhretine gitmiş biri var.
Tamam. Bak ortada başlayan galiba hep kazanır demişlerdi. Biz ortada başladık, kazandık.
Aa, Nita!
Kaybeden. Eğer bütün yükleri biz toplamazsak bittik biz.
Sen tanksın, hadi sen önden git. Ben bombalayacağım. Arkadan geliyorum ben. Sen tanksın.
Baksana gıdım canım gitmiyor mu? Aa, dikkat et. Hayır kaç oradan. Savaş alanını terk et. Yoksa ölürsün.
Tikim ben, tik.
Oğlum niye o tarafa gidiyorsun?
Ultimi atıyorum.
Evet ben de ulti atacağım. Ama belli etmeyeceğim ultim olduğumu.
Ben attım. Kafam gitti.
Bak.
Dikenli yolları koşarak geçti.
Geçtik. Ah, nerede bizdeki eski neşe? Oh, vur, vur, vur. Nasıl?
Nasıl?
Ezik Poco bak. Poco'ya nasıl ölmeye başladı?
Oğlum ben Poco'yu alıyorum valla.
Aa.
İki mi? Ben Poco'yu. Dur bekle. Dur ben şu tabakları götüreyim.
Tamam.
Oynama.
Dere dere. Durun. Bastım hazırım. Poco neler girdim yalnız. O ne?
Aa, Colt ve Poco'nun hikayesi.
Dikenli yolları koşarak geçtik. Ah, nerede kimin? Düşman arayışına çıktım ben. Bir daha düşman.
Amber çok.
Ameliki, Ameliki.
Ben de arkadan
O iki düşman öldürdüm.
geldim. Aa, Amber var yine.
Hop hepsi bize gelsin.
Hepsiniz gel. Kim seni öldürdü?
Alev'e öldüm.
Amber.
Alev'e öldüm ben ama. Amber'ın alevine ölmeyi nasıl başardım ben? 6 seviye Frank yaptım.
Sınıf yaptım.
Ağzımı yaptım.
Arkadaşlar ben Edgar'ı seçiyorum.
Ender.
Edgar, Edgar.
Edgar ve Frank.
Bence çok güçlüyüz ikimiz de.
Evet ikimiz de güç.
Ben tek başıma bile yenerim hepsini.
Dur güçlü güçlü. Oo ortada başladık.
Süper güçlü. Kenji var. İki tane. Muhammed Kenji sakın.
Gerçek mi?
Yemin ederim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Hadi güle güle.
Shelly. Oğlum Shelly beni.
Oğlum şeriye. Aa! Lan, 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 lan.
Oğlum Edgar normalde güçlü.
Lan ikimiz de 1, 1, 0 kişi öldürmüş. Evet arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum ya.
Arkadaşlar ben de videoyu kadar. Bye bye.
Hadi güle güle.